Değerli arkadaşlar merhaba. Yeni bir programla karşınızdayız. Geçen programda Sünni İslam'a kafa tutan akımlardan bahsetmiştik. Bugün onların en önemli düşünürlerinden biri olan İbn Ravendi'den bahsedeceğiz. Ölümü 913. Ne yazık ki doğum tarihini bilmiyoruz. Aslında peygamberliğe reddiye başlığıyla muazzam bir kitap yazmıştır. Tabi Zümrüt kitabı, kitabın adı Zümrüt kitabı, fakat kitabın neredeyse tamamında bir peygamberliğe reddiye söz konusudur. Belki de İslam tarihinin ilk önemli deisti de diyebiliriz. Yani Tanrı'ya inancı var fakat dine inancı yok. Yani İslam'ın bir din olmasından çok rahatsız, Kur'an-ı Kerim'e çok ciddi eleştiriler getirmekte. Peygamberi ise hokkabazlıkla ve yalancılıkla suçlamaktadır. Birazdan ondan bahsedeceğiz. Fakat bu akımın, yani İhvan-ı Safa ile birlikte başlayan bu akımın bir zincirleme hareketle devam ettiğini göreceğiz. İslam tarihinde 1200'lü yılların sonuna kadar bu akımın sürekli dalga dalga kendinden bahsettireceğini göreceğiz. Ne yazık ki Zümrüt kitabının aslı yok. Bu kitapların tabii az önce bahsettiğim gibi bu akımın önemli düşünürlerinin kitapları geçen programda bahsetmiştim. Bu kitaplar tabii yakılıyor, unutuluyor, bir kenara atılıyor. Fakat Zümrüt kitabından bir aktarımla haberdar olabildik. Daha sonra bir Şii dai olan, bir Şii düşünür olan bir başka bir yazarın buna yazdığı eleştirilerden hareketle bu kitabın hakkında bilgiler ediniyoruz. Bu kitap tabii görüşlerine daha doğrusu o kitap üzerinden ulaşabiliyoruz. Çünkü o kitapta uzun uzun alıntılar yapmıştır. Yani İbn Ravendi'nin neler savunduğunu alıntılayarak onları eleştirmiştir. Bu da çok büyük bir nimet. Tabii bunların da çarpıtılmış olduğu muhakkak, fakat buna rağmen çok değerli bilgilerdir. Bu bilgileri biz önemli bir Alman uzman, İslam tarihi uzmanından Paul Kraus'un kitabından biliyoruz. Paul Kraus'un bulduğu bu kitabı başka herhangi bir yerde bulmanız mümkün değil. Bunları Almancadan ilk defa Türkçe'de çevirerek size başka programlarımdan bahsetmiştim. Dünyayı Değiştiren Düşünürler Cilt 5. O bölümleri bu kitabıma da aldım. Birazdan o bölümlerden bazı yerleri okuyacağım. Tabii 9. yüzyıl artık İslam uygarlığının gelişme dönemi. Bilimde, felsefede, kentlerin kuruluşunda, örneğin Endülüs'te birbiri peşi sıra şehirler kurulmuştur. Eski şehirler, yani Hristiyanlık döneminden kalmış olan şehirlerin bir kısmı, yıkılmakta olan şehirlerin bir kısmı onarılmıştır. Onların üstüne bir de yeni kentler kurulmuştur. Aynısını biz Irak'ta görüyoruz. İşte Kufe'nin kurulması, Bağdat'ın kurulması, Basra çok eski bir kenttir. Fakat Bağdat yeni bir kenttir. Onun gibi bir dizi aynı şekilde Mısır'da. Yani aslında İslam uygarlığının bir kent uygarlığını olduğunu söylememiz de hiçbir beis yok. Birçok insanı şaşırtacaktır bu anlayış. Neden yani? İslam, feodal kültür, geri kültür, köy kültürü, bedevi kültürü, hayır öyle değil. İslam aslında bir ticaretle gelişmiş olan bir uygarlıktır. Ticarete dayanan bir uygarlıktır ve kervanların yollara düzülmesi, şehirlerin inşa edilmesi, o yolların onarılması, kervansarayların inşa edilmesi, yeni limanların açılması aslında bir uygarlığın başlatıcısı olmanın da ifadeleridir. O bakımdan bütün bu gelişen uygarlığın yeni fikirlerle, yeni kültürel diyelim düşüncelerle, akımlarla ortaya çıkmaması mümkün değildi. Tabii İslam daha önceki programlarımda bahsettiğim gibi İslam ilahiyatı ve İslam felsefesi yeni yeni şekillenmekteydi. İşte Meşşailik, geçen programda bahsetmiştim. Meşşailik, Aristotelesçilik Elkindi ile birlikte yavaş yavaş yerleşmeye başlamıştı. Yani idealar dünyası değil, bu dünyanın sorunları, bu dünyanın meselelerine yoğunlaşarak felsefeyi canlandırmak. Nitekim bir süre sonra Farabi felsefe yeniden kendi ana vatanına döndü derken de buna işaret etmiş olacaktır. Yani felsefenin yeniden o bölgenin, o Mezopotamya'nın toplumlarının yol göstericisi, yol açıcısı olacaktır ki İbn Ravendi de bunların en önemli düşünürlerinden biridir. Kendisi dediğim gibi ölüm tarihini biliyoruz fakat doğum tarihini bilmiyoruz. Zümrüt kitabı muazzam bir eser olduğu çok çok açık, çünkü 13. yüzyıla kadar onun üzerinde düşünürün ve yazarın ondan bahsettiği, ona bir şekilde eleştiri yaptığını da biliyoruz. Kayıtlardan en azından bunu biliyoruz.
İbn Ravendi eski bir Mutezilidir. Size birkaç hafta önce Mutezile akımından bahsetmiştim. Akılcı mezhepten bahsetmiştim. Akılcı mezhebe bir süre katılmakla birlikte bir süre sonra artık onun da yeterli gelmediğini söyleyerek mesafe koymuş ve onları eleştiren bir kitap kaleme almıştır. Bu kitapta işte bazı fikirlerini biz yavaş yavaş görüyoruz. Hemen size bir bölümünü okumak istiyorum. En azından fikrinin özünü veren bölümü okumak istiyorum. Akıl, Tanrı'nın insanlara verdiği en büyük nimettir. Dikkat ederseniz yine bu da akıl vurgusu yapıyor. Yani tabii Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde akletmez misiniz vurgusu vardır. Fakat akıl başkalarına yönelik değil, insanın kendisine yöneliktir bu sefer. Yani başkasına bir ithamda bulunmuyorsunuz. Akletmez misiniz? Bunları niye kavramıyorsunuz şeklinde değil de bizim bu akılla ne yapmamız gerektiği, yani bizim kendi inançlarımıza, bizim kendi bilgilerimize yönelik bir kullanımı esas almamız gerektiğini Ravendi'nin ifadelerinden anlıyoruz. Akıl, Tanrı'nın insanlara verdiği en büyük nimettir. İnsan akıl sayesinde Tanrı'yı, onun verdiği nimetleri bilir. Emir ve yasak, iyi ve kötü onunla gerçekleşir. Dikkat ederseniz akıl üzerinden iyinin ve kötünün ne olduğunu anlıyoruz. Bir emir olması nedeniyle değil, kutsal kitapta yazılmış olan bir ayet nedeniyle değil, aklın denek taşı olarak kullanılmasıyla, süzgeç olarak kullanılmasıyla ulaşıyoruz bu fikirlere. Eğer peygamber aklın bildiği iyi ve kötü şeye ilişkin bilgileri destekleyen hükümler getirmişse, bu durumda kanıtı üzerine düşünmek anlamsızdır. Peygamberin davetine icabet etmek gerekmez. Zira bu bilgiler zaten akılda vardır. Bu yüzden peygamber göndermek bir hatadır der. Yani Tanrı inancına ulaşabilmek için peygambere ihtiyaç yoktur. Çünkü peygamberin ortaya koyacağı aydınlatma faaliyeti akılla aydınlatma faaliyetine zaten insanın kendisinin de ulaşabileceğini vurgulamaktadır. Neden? İnsan Tanrı'nın en önemli akla sahip olan varlıklarından biridir de ondan. Peygamber ümmetin anlamadığı şeyi nasıl anlayabilir ki? Eğer ilhamla deseniz aynı biçimde ümmet de ilhamla anlayabilir. Peygamber namaz, gusül abdesti, şeytan taşlama, işitmeyen, görmeyen bir evin yani Kabe'nin etrafını tavaf etme, hiçbir yararı ve zararı olmayan iki taş, Safa ve Merve taşları arasında koşma gibi aklın çirkin gördüğü bir takım hükümler getirmiştir.
Şu vurguları görüyor musunuz? 9. yüzyılın sonlarında bu fikirler ifade edilmektedir ve size birkaç program öncesinden bahsettiğim gibi o Bağdat'taki tartışmalar, o Kufe'deki tartışmaların ne kadar ileri gittiğini görüyoruz. Yani deizmin manifestosunu okuyoruz aslında burada. Tabii bir süre sonra Er-Ravendi'ye benzeyen başka düşünürlerin çıkacağını ama aynı zamanda bazı önemli akımların da çıkacağını göreceğiz. İşte Karmatiler bunlardan biridir. 150 yıl Bahreyn'de bir eşitlikçi iktidar kurmuşlardır. İhvan-ı Safa'dan geçen hafta bahsetmiştim size. İbn-i Ravendi aslında dehrili deniyor onlara. Yani zamanla ilgili düşünürler bunlar. Zamanı esas alan, maddeyi esas alan filozoflardır bunlar. Tabii aynı dönemde zencilerin isyanı var. Basralı zencilerin Kara Öfke adı altında patlayan ve 10 yıl boyunca kendi eşitlikçi, kızım ne yapıyorsun? Suyumu içiyor. Basralı zencilerin isyanı var. 10 yıl boyunca orada bir iktidar kurmuşlar ve hatta kendi paralarını bile tedavüle sokmuşlar. Yani bu dönemi gördüğümüz gibi felsefenin canlandığı, artık ilahiyatın ötesine geçildiği, artık sadece teolojik sorunların tartışılmadığı, aynı zamanda işte peygamberliğe reddiye dediğimiz akımların da ortaya çıktığını görüyoruz. Bu kitap az önce bahsettiğim gibi sonradan bulunmuştur. Bombay'da bulunmuştur. Hindistan'da bir İsmaili tarikatının kütüphanesinde bulunmuştur. Bunlar sonradan çeşitli batılı düşünürler ve tarihçiler tarafından çevrilmiş ve yeniden günümüze aktarılmıştır. Biz de o bölümleri olduğu gibi alarak bu kitabımızda bunlara yer verdik. Tabii Zümrüt kitabı diyoruz ya, neden Zümrüt? Bunu İbn Ravendi şöyle açıklar. Zümrüt taşı kemirgenlerin, yani farelerin ve yılanların gözlerini kör eden bir taştır der. Ben burada o kemirgenlerin ve o yılanların, çıyanların da dememiz lazım belki, onların gözlerini kör edecek olan argümanlar sunuyorum. Onların aydınlanmasına katkıda bulunuyorum. Onların aydınlanmasını sağlıyorum diyerek bu kitabı yazmıştır. Tabii bu kitabı sonradan alıntılayarak kendi kitaplarında eleştirenler de İbn Ravendi'nin Muhammed'in cemaatine karşı yazılmış olan bir reddiye olarak ifade etmişlerdir ki hiç de yaban atılacak gibi değil tabi. Gördüğümüz gibi peygamberi çok ciddi bir şekilde eleştiren ifadeler vardır. Kendisi tabi Horasanlı olması, Horasan aynı zamanda bir düşünürler ocağıdır. Aynı zamanda heterodoks dediğimiz, yani aykırı düşüncelere sahip düşünürlerin bir ocağı olması nedeniyle ünlenmiştir. Sonradan Horasan'dan çok daha büyük isimler çıkacaktır, devrimciler çıkacaktır. Onlardan da yeri geldiğinde mutlaka bahsedeceğiz. Tabii Ravendi akılcı bir aydınlanmacıdır aynı zamanda. Şimdi tabii burada bir eleştiri de yapmak istiyorum. Birçok felsefeci Batı'dan bazı filozofların, ki bunların başında yani işte Descartes gelir, Spinoza gelir, onların dinlere yönelik eleştirilerini yere göğe sığdıramazlar. Fakat İslam coğrafyasındaki düşünürlere gelince bunları görmezden gelirler. Bunları batıya yanaşmış olan felsefecilerin görmezden geldiği gibi İslami eğilimler taşıyan felsefeciler de tabii görmezden gelirler. Çünkü bu olağanüstü bir etkide bulunmuş olan görüştür. Bugün hala işte ülkemizde en çok tartışılan konuların başında deizm sorunu gelmektedir, ateizm sorunu gelmektedir. Bu türden fikirlerin, bu türden düşünürlerin tabii bilinmesi, fikirlerinin bilinmesi bugün açısından çok önemlidir diye düşünüyorum. Ravendi'nin görüşlerini tekrar yeniden bir toparlamak gerekirse bir akıla başvuruyor. Çünkü akıl insanın en önemli özelliğidir diyor. Yani bizi diğer bütün canlılardan ayıran en önemli özelliğimiz bizim akla başvurarak her şeyi kendi başımıza değerlendirmemizdir. Yani insanın özgür iradeye sahip olduğunu ve akılla kendisinin yolunu bulabileceğini söylemiş olmasıdır. Nitekim biz bunu Ravendi'den 1800 diyelim, neredeyse 1000 yıl sonra aydınlanma filozofu olan Kant'ta öğreneceğiz. Yani insanın kendi aklını kullanmaya cesaret etmesi gerektiğini vurgulayan Kant'ın vurgularının aynısının 1000 yıl önce Bağdat'ta ifade edildiğini, Horasan'da ifade edildiğini, Şam'da ifade edildiğinde böylece söylemiş olalım. Tabii İbn Ravendi akılla uyuşmayan kutsal kitapları da eleştirmiştir. Sadece Hz. Muhammed'in değil, aynı zamanda Musa'nın ve İsa'nın kitaplarını da eleştirmiştir. Onların da peygamberliklerini sorgulamıştır. Nedeni de çok basit. Mucizelerin uydurma olduğunu söylemiştir. Yani işte denizin yarılma olayı, bir Bir hurmayla birçok insanın açlığını giderecek olması, peygamberin bir gece Kudüs'e gidip gelmiş olması, işte ölüyü diriltmiş olması vesaire vesaire gibi bir dizi kutsal kitaplarda bahsedilen mucizelerin aslında bir aldatmaca olduğunu, bunların hiçbirinin kanıtının olmadığını, bunların hiçbirinin akla uymadığını da söylemiş olmaktadır. Tabii akılla uyuşmayan bu ayetlerin de Tanrı kelamı olamayacağını, dolayısıyla bunları uydurmuş olmaktan dolayı da peygamberin de yalancı peygamber olduğunu söylemektedir. Madem ki akılla uyuşmayan ayetler vardır, o zaman o ayetlerin Tanrı'dan olamayacağına göre vahiy aldığını söyleyen peygamberin de gerçek anlamda peygamber olmadığını, bu ayetlerin varlığının aynı zamanda onun yalancı peygamber olduğunu da ispatlamaktadır demektedir. Yani dikkat ederseniz ilginç bir mantık silsilesini takip ederek bunları da eleştirmektedir İbn Ravendi. Hemen bazı bölümler okumak istiyorum size onun yazılarından. Tanrı'nın elçisi, bakın peygamberliğe reddiye demiştik. Tanrı'nın elçisi akla uymayan şeyler getirmiştir. Az önce bahsetmiştim. Örneğin namaz, gusül abdesti, şeytan taşlama, işitmeyen ve görmeyen bir evin, Kabe'nin etrafının tavaf edilmesi vesaire gibi söz konusu evin Kabe'nin etrafını tavaf etmekle herhangi bir başka evin etrafını tavaf etmek arasında herhangi bir fark yoktur diyor. Tanrı'nın elçisi aklın yüceliğine ve büyüklüğüne tanıklık etmelidir. Peki o eğer bu konuda samimi ise neden buna karşı hükümler getirmektedir? Birbirinden farklı türde sahtekarlıklar vardır. Bunların bazıları içerdikleri bilgiler sayesinde inandırıcı gelirler ve onlar hakkında gerçeklere ulaşmak da bayağı zahmetlidir. Biraz sonra bize bunların nasıl olduğunu aktaran lanet olası küçük kesimin verdiği bilgilere başvurunca bunların nasıl yalanla birleştiklerini göreceğiz der. Kuma yönelik övgüler, kurttan bahseden kıssaların dile getirdiği mucizelerle diğer başka şeyler akla aykırıdır. Arap dilini eleştirmektir. Mesela İbn Ravendi şunu söylemektedir. Arapçanın diğer kavimlerin dilinden ne farkı vardır ki kutsal kitaplara tanıklık etmektedir. Ayrıca hani zaman zaman söylenir ya, ayetlerde var ya, hadi onlar da bu ayetlerden düşsünler de görelim bakalım der ya Kur'an'daki ayetler, onlara da şöyle bir yanıt vermektedir.
Kuşkusuz bir peygamber o kavmin içinde en iyi kendi dilini kullanan bir insan olabilir. Fakat o kendi dilini çok iyi kullanıyor diye, çok iyi şiirler yazıyor diye, düzüyor diye onların Tanrı kelamı olduğuna bunlar tanıklık edebilir mi? Yeter mi? Bu kanıtlar yeter mi der. Üstelik hatta kendisi alın buyurun bakın ben de bir dörtlük yazdım diyerek onları da ciddiye almadığını, yani o ayetleri de ciddiye almadığını açıktan belirtir. Tabi gezegenlerle ilgili, gezegenlerin yörüngeleriyle ilgili eleştiriler yapar. Kur'an'da bulunan birçok diyelim tasvirleri eleştirir. Ve şöyle bir iddiada bulunur. Madem ki peygamberler her şeye yetkindirler, o zaman onlar gerçek anlamda bilimsel bir buluş yapsınlar da görelim der. Ama dikkat ederseniz onların hiçbiri gerçek anlamda bir bilim insanının yaptığı, bilim adamının yaptığı bir buluş yapamamaktadırlar diyerek aslında onların yetkinliklerini de tartışır. Onların yetkinliklerini de tartışmaya sunar ki bu da çok önemlidir. Sonra Kuran ayetlerinde dile gelen Uhud Savaşı ile ilgili, Bedir Savaşı ile ilgili de eleştiriler yapar. Peygamber hayatını zor kurtardı der Uhud Savaşı'nda. Az daha kafası kesiliyordu. Öldürülmek üzereyken onu korumak için bir Müslüman elini kaldırdı ve parmakları kesildi. Dişleri paramparça oldu. Yarı ölü vaziyette bırakıldı. Hatta müşrikler, yani düşmanlar ona ifade yapmasınlar diye onun ölümünü kesinleştirmek istediklerinde Hz. Muhammed'in ölü numarası yaptığını da söyler. Yani bir dizi bugün hala tartışılmakta olan sorunların İbn Ravendi zamanında tartışıldığını, onun bu meseleleri gündeme getirdiğini ve ciddi bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i başta olmak üzere Hz. Muhammed'in hayatını da eleştirdiğini ve bu peygamberlik adı altında sunulan şeyin de aslında yalancılık olduğunu ifade etmektedir. Bugün ne yazık ki İbn Ravendi'nin eserleri günümüze kadar kalmamıştır. Onun eserleriyle ilgili elimizdeki en önemli parçaları Paul Kraus çevirmiştir. O da aktarma yoluyla çevirmiştir. Onların önemli bir kısmını da az önce bahsettiğim gibi Dünyayı Değiştiren Düşünürler cilt 5'e aldım. Merak eden arkadaşlar onların tamamını buradan okuyabilirler. Değil mi güzel kızım?
Evet, bu ikide bir de kameraya bakan kızımın adı da Maskara. Maskaralık yaptığı için buna Maskara adı verilmiş. Ben tabii bunu 7 ay sonra sahiplendim. Kız kardeşi Bigi ile birlikte. Bunlar benim başımın tacı. Her zaman benim çalışma masamda bunların özel yerleri var. Değerli arkadaşlar, bugünkü programımızın da böylece sonuna gelmiş oluyoruz. Birazdan size Kitap Dünyası programı kapsamında iki önemli kitaptan bahsedeceğim. Konumuzla doğrudan ilişkili olan iki kitaptan bahsedeceğim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, az önce İslam tarihinde peygamberliğe reddiye İbn-i Ravendi'den bahsetmiştik. Onun hayatından, onun eserlerinden bahsetmiştik. Bu konuyla ilgili iki önemli kitap sunmak istiyorum bu Kitap Dünyası programında. Biri ünlü Selçuklu komutanı, Selçuklu veziri Nizamül Mülk'ün siyasetnamesidir. Zaten adından da belli, siyasetname bir öğüt kitabıdır aslında. Hükümdarlara bir öğüt kitabıdır. Fakat bu kitabın önemi şu. Burada siyasetnamede ifade edilen, onun içinde yer alan birçok tanrı tanımaz akımlardan ve isimlerden bahsetmektedir. Ne yazık ki Ravendi başta olmak üzere birçok tanrı tanımazın, birçok deistin, birçok peygamberliğe ve karşı çıkan diyelim, İslam'ın işte kutsal kitap olan Kur'an'a karşı çıkan düşünürlerin ve akımların kitaplarını, onların fikirlerini bugün günümüze kadar ulaşmadıkları için tam bilmiyoruz. Fakat bunların bir kısmına bu akımların varlığı, bu akımların hangi görüşleri savunduğunu vesaire çarpıtılmış olmakla birlikte, tabii birçok çarpıtmanın da olduğunu baştan belirtmiş olayım. Nizam-ı Mülk'ün siyasetnamesinde yeterince yer verilmektedir. O bakımdan o günkü 10. 11. ve 12. yüzyılda İslam coğrafyasındaki siyasi ve kültürel havanın, siyasi ve kültürel iklimin nasıl olduğunu anlamak için batıni hareketlerin etkisini, ülke içindeki etkisini görebilmek için nitekim en önemli İsmaili hareketlerinden, ekollerinden biri olan Alamut Kalesi, işte çok ünlü Hasan Sabah hareketi, onların tabii bıçak darbeleriyle öldürülmüştür. Birçok hükümdar, birçok komutan, Hristiyan olsun, Müslüman olsun. Onlardan da yeterince bahsetmektedir bu siyasetname. O bakımdan çok önemli bir klasiktir. Bunu tavsiye ediyorum size birinci olarak. İkinci olarak da İslam tarihçileri arasında en önemli tartışmaların başında nasıl oldu da İslam fetihlerinden sonra tıpkı Moğollarda olduğu gibi veya Gotlarda olduğu gibi, Hunlarda olduğu gibi İslam orduları, İslam'ın fethettiği topraklardan Müslümanlar yeniden sökülüp atılamadı. Onlar nasıl o bölgelerde tutunabildiler? Bu tartışmayı özellikle Henri Pirenne bu kitabında yapmaktadır. Hz. Muhammed ve Şarlman diye, işte büyük kal aslında. Bu kitabında onları tartışır. İslam ordularının veya İslam kültürünün Endülüs'ten Çin Seddi'ne kadar olan o fethettikleri bölgede nasıl tutunabildiklerini, yeni bir kültürle nasıl tutunabildiklerini de etraflı bir şekilde tartışmakta. Üstelik Belçikalı bir tarihçidir kendisi, Orta Çağ tarihçisidir ve İslam karşıtı olduğu halde çok önemli bazı saptamalarda bulunmaktadır. İslam ordularının veya İslam kültürünün oralarda hakkaniyeti gözettiğini, orada insanlara bu dünyada bir ne diyelim huzurlu bir hayat sunabildiklerini ve ikna ettiklerini, en azından ikna ettiklerini söyleyerek bu kitabında bu meseleyi tartışmaktadır. O bakımdan da bu kitabı da size önermiş olmak istiyorum. Unutmayalım, abonelik sistemimizi biliyorsunuz. Her programdan sonra lütfen abone olalım. Bu videolarımızı beğeniyorsanız bu videolarımızı çevrenize yaymanızı rica ediyoruz ve hoşça kalın diyoruz.